YARGITAY Başkanlığı Bölünme Anayasası çalışmalarının yürütüldüğü Anayasa Uzlaşma Komisyonu'na üç sayfadan oluşan önerilerini sundu. Öneri metninde YARGITAY, Anayasa Mahkemesi'nin üstlendiği Yüce Divan görevine talip oldu. A K P'nin yüksek yargıyı tek çatı altında toplama önerisiyle ilgili uyarıda bulunan YARGITAY, tek çatının ihtiyacı karşılayıp karşılamayacağının bilimsel olarak tespit edilmesini önerdi.
Bölünme Anayasası çalışmaları ile ilgili YARGITAY Başkanlığı öneri ve yorumlarını içeren üç sayfalık görüşünü Anayasa Uzlaşma Komisyonu'na sundu. YARGITAY bu öneri metninde Anayasa Mahkemesi'nin yürüttüğü Yüce Divan görevine talip oldu. Anayasa Mahkemesi ve Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'ndaki yargı mensuplarının temsil oranı arttırılsın talebi de Yargıtay'ın önerisinde yer aldı. Yargıtay'ın A K P'nin başkanlık sistemine göre hazırladığı yeni yargı düzeni önerisine ilişkin bazı uyarıları oldu. Kuvvetler ayrılığı vurgusu yapıldı. Erkler ayrılığı prensibi ilkesel ve kurumsal olarak anayasanın bütününe hakim olmalıdır. Yargının bir erk olarak anayasal statüsü ve millet adına kullanılan yargı yetkisine ilişkin temsil, bağımsızlık ve teminat en üst seviyede korunmalıdır. YARGITAY önerisinde A K P'nin yüksek yargıyı tek çatı altında toplama önerisine de temkinli yaklaşıldı. Adli ve idari yargı ayrımının tarihselliği olan bir hukuk geleneği olduğu uyarısı yapıldı. Yargı organlarının taşıdıkları farklı kurumsal ve yargısal kültürün bu organların fiziksel olarak ayrı olmalarından ziyade meşgul oldukları yargısal disiplinlerden kaynaklandığı dikkate alınmalıdır.